Bir garipliktir gider benim diyarlarımda. Güneşim varken ve ben onu gömmeden önce. Tüm harikalıkları beraberce yaşadık. Her şey o kadar iyiyken yeniden anılarda kaldı. Birlikte tek bedende birdenbire yaşar, onurlu yaşardı. Bir garipliktir gider benim diyarlarımda. Güneşim varken ve ben onu gömmeden önce. Evet sevgili arkadaşlar, ne yapıyorsunuz la? Konu kavrama testi 2. Dünya Savaşı. 2. Dünya Savaşı'nın ikinci videosu. Bu parça kimdendi? Düş sokağı sakinleri biliyor musun? Düş sokağında yaşardım diye bağırıyorum, bağırım bağırım söylüyor diye hatırlıyor musunuz? Öyle. Adamın konserine gittik, bir parça tam yarım saat sürdü. Maşallah. Ta kaç yıllarda. O zamanlar buralar hep tuttuktu, hep dedemin şuralar. Kumarda yemiş. Pavyonda bir de. Dilber'in pavyonuna gitmiş. Evet sevgili arkadaşlar, hemen konu kavrama testlerimizden önce hemen hatırlatmalarımızı hatırlatmakta fayda var. Lütfen abone olunuz. Kanalımız fakirdir. Fakir kanalımıza destek olunuz. Destek çöldürün şu beğenilere la. Beğenilere çöldür işte. O da YouTube'da desin ki yapay zekası var. Çok zeki bir hatun o. Hatun mu bilmiyorum. Erkek mi kız mı belli değil diyordu ya bir şey siyasetçi. Ha o çok zeki hemen anlıyor. Hemen anlıyor. Ula diyor bunu bu şapkalıyı beğeniyorlar. Allah'ım deyip öne doğru çıkarsın bizi biliyor musun? Fakir fakir kanal fakir abi ne yapacağım? Yani böyle çöldürmek şart. Aboneliği yapıştır. Abonelik bedava, beyin bedava. <coughs> Beğeni bedava, katıl değil. Niye? Çünkü orada PDF'ler var, özel videolar var. Özel videolarla doldurdum, dolduracağım orayı zaten. Ve sevgili arkadaşlar bir şey daha söyleyeyim. Ha, videolarımıza lütfen bodozlama girmeyiniz. Dağınık görürsün. Tabii dağınıklığı sevmez. Tabii ben de sevmem. O yüzden eğer oynatma listelerine girersen orada böyle oynatmaya az kaldım, doktorum nerede görürsün. O oynatma listelerinin hepsini 2026'ya göre güncelledim ya la. Oraya bana bir bassan şöyle 1, 2, 3, 4, 1, 7 gider. Tarih sorularımız öyle basit gelmiyor. Görüyor musunuz neler sordular hala neler, ne incikler ne cincikler soruyor. Mantık belli abi, sen mesela memur olacaksın ya. Devletinin tarihini iyi bil diyor Hacı Hüsrev. AYT'ciler sizlere böyle Mayıs'a kadar oturup da şey yorum soruları çözüp etrafta geziyorsunuz değil mi? Ne kadar iyi tarih ve 5'te 5 yapıyorum. Oğlum onlar yorum sorusu la. AYT gelince kalıyorum böyle. Ama bir öyle öğrencim vardı.
Gobel 5'te 5 yapıp yapıp duruyor. MS3'ü TYT'ci ne olacak abi? Sayısalcı yapıyor zaten hiç. Sayısalcı hiç şey yapmıyor la. Yani bakmasına bile gerek olmuyor bazen. Yani yoruma göre çıkartıyor adam. En büyük avantajları o. Gidip de sen sözelciye eşit ağırlığa oturup da şey yaptıramıyorsun. Fizik çözsene falan diyemiyorsun ama yapıyor öteki Gobel. Gobel ne yaptı biliyor musunuz? 5 5 full diyor. Çok iyiyim çok iyiyim diye geziyor. Hiç dönüp bakmıyor. AYT'de ne yaptı biliyor musun? 2'ye 8. He, 2 doğru 8 yanlış. Maşallah. Arı işletmeciliği bölümüne gönderdik. En son arı işletiyordu ama bakın. Hala da işletiyor herhalde. Arkadaşlar tamam geç. Bende kal, bende kal. Bende kal. Öyle sağa sola üçkağıtçı kanallara gidip de 15 dakikada tarih öğreniyorum. Yarım saatte Osmanlı'yı bitiriyorum. Abi yapamam. Bak yapamazsın. Bu kadar basit ya. Güle güle diyeceksin. Bir sene daha oturayım da bir de klasik bir şeyiniz var ya. Mezuna kalmışım. La oğlum kazanamadım desene. Mezuna kaldım ne demek la? Artık çocukları öyle diyorlar biliyor musun? Sonuncu geldin demiyorlar. Çocuk hırslan. Ne diyorlar? Psikoloji çocuğum ne diyorlar biliyor musun? En son sen birinci geldin diyorlar. Oğlum sonuncu olmuş adam. Tövbe estağfurullah. Bazen böyle delleniyorum ya. Abi biz de ya yenilgiyi de yaşayacaksın abi. Biz de yaşadık. Yaşıyoruz da hala. Hayat böyle. Yeniliyor. En önemli olan neydi? Vurdu ya yumruğu. En büyük güçlü hayat vurur ya o yumruğu. Heh. Ayağa kalkabilmek önemli olan. Bir de ayağa kalkabilmek. Geç. Sevgili arkadaşlar, 2. Dünya Savaşı'nın ardından imzalanan anlaşmalar ve kurulan kurumlar göz önüne alındığında savaşın en genel sonuçlarından biri aşağıdakilerden hangisidir? Ben de bilmiyorum hangisidir. Bakalım bir beraber çözelim. ABD'nin içe kapanma politikasına dönmesi. Monroe'dan bahsediyor 1827'de. Bu ABD Başkanı Monroe diyor ki la bize ne şu Avrupa'nın siyasetinden biz paramıza bakar hacı. Zaten Amerikalılar dikkat edin gözüne dikkat. Benim bir Amerikalı arkadaşım olmuştu İzmir'de çalışırken. Gözlerine bakın dolar işareti görüyor. Adamlar dünyayı öyle görüyor. Merhaba 300 dolar gelmiş. Hey dostum 500 dolar nasılsın falan. Böyle bakıyor. Dinimiz, imanımız para. Bu en genel sonuçlardan birisi olur mu abi? Avrupa'nın tamamen sömürgeleştirilmesi mi? P. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Avrupa sömürgeleştirildi mi? Kapitalistler birbirlerine destek çıkıyor. Şey falan yok mu abi? Marshall Planı. Avrupa'yı ayağa kaldıralım da komünist olmasın. Tabii kara kaşı kara gözler için değil. Almanya'nın savaş tazminatı. Ama Almanya'yı ilgilendirir savaş tazminatı. Hem birde ödedi hem ikide birde bir ödedi var ya. Hii. Arkadaşlar hep şu örneği veriyorum ya. İki çuval dolusu parayla gidiyor hatun kişi Almanya'da. Bir tane ekmekle geliyor. Silahlanma yarışı sona erdi. Silahlanma yarışı. Peh, arkadaşlar o SALT'larda SALT 1 72'de işte uygulanmaya başlanan şeyler var ya. Mesela Sovyetlerin şeyi Afganistan'ın işgaliyle falan ne olacaktır?
Salt 2 mesela yürürlüğe girmeyecektir. Silahlanma yarışı hep var. Günümüzde de öyle değil mi abi? Ne dedim ben size? Pakistan'da atom bombası var ya. Peki uluslararası işbirliği ve yeni bir dünya düzeni. Genel itibariyle bunu söyleyebiliriz. Yeni bir dünya düzenine iki kutuplu dünya. ABD'nin kapitalist kankileri, Sovyetlerin komünist neleri? Kankileri. Ortadan ping fıydıran birileri var. Kim onlar? Ping kafayı çıkartıyor. Banduk'ta tarafsızlar, bağlantısızlar grubu. Değil mi? En genel olay budur değil midir? Yani şu ABD'nin içe kapanma politikası Monroe doktrinine geri dönüş ama 2. Dünya Savaşı'ndan sonra sanki içe kapanma politikasına mı dönüyor sizce? Çünkü karşısında artık Sovyet Rusya gibi alternatifi var. O yüzden dünyanın anasını ağlatmaya başlayacak Amerika. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra iki kutuplu ikisiyle kapışma. Edirne nettir. Yalta Konferansı 45. Savaşın sonlarına doğru müttefik devletlerin geleceğine yönelik kararlar aldığı önemli bir toplantı mıdır? Evet. Peki Yalta'yı anlattım. Bu konferansta alınan kararların temel amacı nedir? Abi 4-11 Şubat 1945'te toplanıyorlar. Roosevelt, Stalin, Churchill. Doğru mu? Almanya'yı 4 işgal bölgesine ayırıyorlar. Askeri endüstri yok ediyorlar. Edeceğiz diyorlar. Bu savaş suçlularını yargılayacağız diyorlar. Ki Naziler abi. O Mossad var ya teker teker bu Nazileri saklandıkları inlerde buldu. Hepsi de Latin Amerika'ya kaçıyor biliyor musun? Çoğu yani hayatını kurtaranlar. Peki Boğazlar işte Sovyetler lehine Boğazlar'da düzenlemeler yapılacak diyorlar. Aslında Büyük İttifak'ın da sona ermesi gibi Yalta Konferansı. Müttefikti ya bunlar. Sovyetler, ABD, İngiltere, Fransa, Almanya faşizmine ve İtalya faşizmine karşı mücadele ediyorlar. Ama yavaş yavaş çıkarlar devreye girince Allahsızlar. Peki Avrupa'nın sınırlarını ve Almanya'nın durumunu belirlemek olur mu? Kalsın soru işareti. Japonya'yı Avrupa'dan çekilmek zorunda bırakmak. Japonya'yı zaten niye yapacaklar? Bak bu Şubat'ta. Nagasaki ve Hiroşima'ya bombaları patlatacaklar. Pasifik'te savaşlar böyle bitecek. Arkadaşlar şöyle bir genel bir soru sormuşlardı. Hemen de atladınız. O yüzden diyorum bak yayınlarda sorduğum soruları da hemen atlama. Neydi Japonya? Japonya yani İkinci Dünya Savaşı'nın her şeyiyle sona erdiren hadise. A şıkkında ne vardı biliyor musun? Almanya'nın savaştan çekilmesi. Herkes de oraya gitti. O Avrupa'daki bitişi. Bütün dünyada Nagasaki ve Hiroşima bombaları. Japonya'nın çekilmesidir. İtalya'yı savaş dışına itmek mi? 45'te 45'te artık çoktan Sicilya şeye girmişler. Sicilya harekatını düzenlemişler. Roma'ya kadar ilerlemiş müttefikler. Birleşmiş Milletleri lağvetmek mi? Kurmakla San Francisco'da kuruldu ya. Bundan önceki testte anlattım. Fransa'yı işgalden kurtarmak mı? Bak temel amacı. Temel. Arkadaşlar tabii ki Avrupa'nın sınırları ve Almanya'nın durumunu belirlemek. Şu Alsas-Lorenleri falan düşünün. Fransa işgal edilmiş onu düşünün. Anladın? Ve Almanya'yı ne yapacak diyorlar. Dağıtıyorlar ya yine Almanya 2. Dünya Savaşı'ndan da. Ya ben çok hayranım. Bak Goethe'nin bir lafı var Almanlar için ne diyor? Alman halkı gibi diyor.
Devletine köpek gibi hizmet eden başka bir halk bulamazsın diyor. Esnaftan öyle lan, saniyelerin şeyi var. Bak biz 2. Dünya Savaşı'na girmedik. Herifler Berlin'de taş üstünde taş kalmadı. Bizim ekonomimiz onların ekonomisini bir şey yap, kıyaslasanıza. Bak aynı şey diyecektim az kalsın. Kıskanıyor bizi diyecektim. Esnaftan kıskanıyor. Niye kıskanıyorsunuz oğlum bizi? Rahat bırakın lan, kıskanç kıskanç köpekler. Kıskançlık. Ben kıskanç ya. Hep kıskanıyorlar bizi. Değil mi? Ulan şuna bak, adamlar var ya. 15-20 yılda yine dimdik ayağa kalktılar ya. Pe. Allah vermesin, bizim girdiğimizi bir düşünsenize. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurulan ne? Polonya, Baltık Denizi'ne çıkış sağlamak amacıyla Almanya'dan koparılarak verilen Milletler Cemiyeti egemenliğindeki serbest kent statüsü kazanan Hitler tarafından sürekli propaganda amacı olarak kullanıldı bu bölge. O bölgeyi soruyorum. Bak arkadaşlar. Şimdi buralarda bazen böyle kalıyorsunuz. Ren bölgesi askerden arındırılmış bölge Versay'a göre. Anladın? O yüzden 7 Mart 1936'da sen, bak 33'te Hitler başı geldi ya. Ne oldu biliyor musunuz? Versay'a göre askerden arındırılmıştı. Almanya'nın batısı, yani Almanya'nın batısındadır bu Ren bölgesi. Orta Avrupa'daki Ren Nehri'ne kıyısı olan topraklar. Bura ne oluyor biliyor musunuz? İşgal ediliyor. Adamlar ne yapıyor? Asker sokuyorlar 36'da. Hitler 33'te geldi, 36'da buraya asker. Bak sana Versay'ın delinmesi. Bu olmaz. Biz ne diyoruz? Serbest kent istiyoruz. Arden olur mu? Ardenler ne biliyor musun? Şu ormanlar yok mu abi? Hani Maginot hattından bahsettim, 450 kilometre uzunluğunda Almanya-Fransa sınırında. Arden bölgesini bırakmış ki Fransızlar buradan kimse kaçamaz abi, panzer manzer geçmez, burası ormanlık alan demişler. Ormanlarla kaplı büyük kısmı da Belçika ile Lüksemburg'un içinde. Sen Hitler abi oradan panzerleri harekete geç. Arden ormanlarından geç. Maginot bu tarafta kaldı. Maginot'a hiç uğramadılar bile. Sen müttefikleri arkadan sar. Peki Süle bölgesi Çekoslovakya mı? Burada Almanca konuşan Almanlar var burada. Burada biraz haklı. Bak Süle bölgesi 38'de Münih Anlaşması yapılıyor. Bu Münih Anlaşması ile Çekoslovakya'dan alıyor Almanlar. Daha burada uyanacaktınız oğlum. Avusturya ilhak ediyor arasından. Alsas-Lorraine. Burası neydi? Taş kömürü madenlerin olduğu yer. Alsas-Lorraine ta Sedan Anlaşması'nda falan böyle daha 1870-71'de Almanya Birliği'ni kuruyordu. Fransa ile kapışıyordu. Bu başa beladır. Zaten 2. Dünya Savaşı'ndan sonra bunu Almanlara bırakırlar mı bu bölgeyi? Ya Fransa'nın olacaktır. Arkadaşlar krize yol açan ne biliyor musunuz? Serbest kent olan Danzig bölgesi. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra o kadar saçmaladı ki bu herifler. Ülkelerin sınırlarını belirlerken ne milliyete dikkat ettiler, ne bilmem sınırlara dikkat ettiler. Bu Danzig'e Polonya'yı illa Baltık Denizi'ne çıkartacağım diye bir koridor açtılar. Yani bir krizdir. Mart 1939'dan 1 Eylül 1939'a kadar sürüyor bu kriz. Danzig koridoru Aslında Versay'a göre düzenleniyordu. Polonya'nın Baltık Denizi ile bağlantısını sağlıyordu. İşte kafayı buraya takıyor. Ben de, burası benim diyor Hitler. Anladın? Danzig bölgesi serbest kent. Merkür Harekatı. Bundan bahsettim. Abi havada yağmur gibi Alman askerini düşünün. Girit adasına paraşüt operasyonu. Dünya tarihinin gelmiş geçmiş en büyük paraşüt operasyonu. Havadan ulan onu görmek isterim. O sahneyi görmek isterdim abi. Binlerce, on binlerce kişinin yukarıdan yağdığını düşünün. İkinci Dünya Savaşı'nda Almanya'nın Akdeniz'de stratejik hedeflerinden birisidir. Tabii ki Girit'e düzenlenmiştir. Girit Harekatı. Ben burayı gördüm ha. Hayatımda ilk kez yurt dışına açıldım. O da Yunanistan. Girit, Rodos, Santorini, Atina buraları gördük yani. Bir daha da görebilmek bilemiyorum. Arkadaşlar Malta çok sağlam savaşlar gerçekleşiyor. Burayı bir bombalıyor Almanlar var ya, müttefikler de vermem de vermem diyor. İyice savunuyor müttefikler ha. Sicilya müttefiklerin İtalya Mussolini'ye karşı harekat düzenledikleri yer. Tunus falan buralar zaten hep Fransızların değil mi? Pit pit pit. Buralar da işgal edilecek ama biliyor musun? Nasıl işgal ediliyor hacı burası? 10 Haziran 1940, 16 Mayıs 1943 Libya, Mısır, Cezayir, Tunus, Fas. Buralarda İtalyanlar. Zaten Hitler'in bir amacı da neydi biliyor musunuz? Sovyetlerden geçtikten sonra ta Arap topraklarıyla birleşip Kuzey Afrika'da faşist İtalya'yla bir olmak, yani o çemberi tamamlamak istiyorlardı. Tamam. Peki burada abi net bir şekilde Girit'tir. Aa, şu Malta'da da abluka var biliyor musunuz? Aç bırakarak şey yapmaya çalıştılar Malta'da. Orada da çok çetin savaşlar geçmiş. Uçaklar uçaklar. İkinci Dünya Savaşı sürecinde dünyadaki iki kutuplu bloklaşma Türkiye'nin bulunduğu coğrafi konum Türkiye'ye avantajlarından hangilerini sağlamış? Abi Sovyetlere sınırın var hacı. Almanlar burnunun dibine gelmişti. He? Önce İtalyanlar Yunanistan işgal ediyor. Sonra Almanlar geliyor. İtalyanlar püskürtüyor ha komünistler. Yer altındaki partizanlar. Ve arkadaşlar iki kıskaç altındayız abi. Cendere, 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 cendere. Ben o İzmir'de eski böyle ihtiyarlarla konuşuyordum. Karartmalar yapılıyordu biliyor musun? Adam Girit'e saldırıyor abi. Peki şimdi o zaman eğer ben bu bloklaşmada coğrafi konumum çok dengede ya abi. Denge siyaseti izlerim. Ha? Bir oraya bir buraya. İsmet Paşa öyle yaptı zaten. 5-6 yıl öyle. Tarafsız kalabildik. Bak çok ısrar etti müttefikler. Hele Churchill kafayı taktı bize biliyor musun? İlla gireceğiniz, illa gireceğiniz. Ya girer girek falan dedik biz de. Ekonomik kazancını artırması. Var mı böyle bir şey abi? Ekonomik kazancı. Ha? Abi dünya kan ağlıyor. O karne uygulamaları falan var ya işte 2. Dünya Savaşı'nda. Yok abi yok, yiyecek yok. Nerede şey yapacağım tamam. Hani ihracatına devam ediyorum. Mesela krom mrom satıyorsun Almanlara falan filan da öyle zenginleşme. Vay ekonomik kazanç artma. Dünya zaten perişan. Bunun yanıtı 1 ve 2'dir. Geç. Dünyada insan haklarının uluslararası düzeyde korunması kararı ilk kez aşağıdakilerden hangisinde alınmıştır? Hadi bakalım. Ne diyor? İnsan haklarının. Abi 2. Dünya Savaşı o kampları anlattım ben size. Sadece Auschwitz kampında 1 milyon 250 bin kişi sistematik holokost soykırımdan geçirildi biliyor musun? Peki şimdi bakalım. Bak.
İlk kez aşağıdaki hangisi? Bağdat Paktı olmasına imkan yok. Bu ileride CENTO olacak. CENTO 1955'te. Türkiye ve Irak aslında. Sonra İngilizler katılıyor, Pakistan katılıyor, İran katılıyor. Amaç ne biliyor musunuz? SSCB'yi çevrelemek. Yani SSCB tehdidine karşı Arap İttifakı'nın kurulması. Irak dışında hiçbir Arap ülkesi katılmıyor ya. Irak da 59'da terk ediyor. Vay diyoruz, ne yapacaklar bu Bağdat Paktı'nı? Ne yapak? Gelin Ankara'ya taşıyalım. Ankara'ya taşıyoruz, oluyor sana ismi CENTO. Ondan sonra da sadece yani CENTO böyle daha kültürel, ekonomik bir kurul haline geliyor. Schuman bildirgesi bu nedir biliyor musunuz? Bak 19 Mayıs 1950'de dönemin Dışişleri Bakanı Robert Schuman, evet, Robert Schuman tarafından aslında okunan ve Fransa ile nedir? Batı Almanya'nın kömür ve çelik sanayisilerini birleştirmeyi amaçlayan neye giden süreç biliyor musunuz? Avrupa Birliği'ne giden süreç abi. Alakası var mı? İlk kez bu daha çok ekonomik. Doğru mu? Monroe'yu anlattım. 1823 neydi? Monroe neydi? Kimdi lan? ABD başkanı. Ne istiyordu bu herif? Hatırlar, yalnızlık abi. Biz paramıza bağırık la. Avrupa'nın siyasetiyle mi uğraşacağız diyordu. Paris Barış Konferansı 1919. Ne için toplandılar? Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Avrupa'nın ne diyelim yapılacak anlaşmaları, yenilenlerle yapılacak anlaşmaları söyle burada oluşturmak için. Çoğu burada oluştu biliyor musun? Osmanlı'nın paylaşılmasına geldi ama kavga çıktı. Birbirlerine su fırlattılar. Lan gitme, orası benim olacak diye. Dök dedi İngilizler. Tamam bunu başka bir yerde konuşalım böyle. Biz burada doğuşacağız gellam dediler. Alttan böyle çalışıyorlar, birbirlerinin bacaklarını tepikliyorlar. Anladın mı? Yani kavga çıktı Osmanlı paylaşılması konusunda. Paris Barış Konferansı'nın ama temel amacı ne? Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra yenilenlerle yapılacak söyle anlaşma şartlarını belirlemek. Abi 1945 Birleşmiş Milletler kuruldu mu hacı? Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'ni yayınladı. İlk kez de insan haklarının uluslararası düzeyde korunması burada oldu. Birleşmiş Milletler'in yayınladığı İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi. Peki geç. İkinci Dünya Savaşı'nda aşağıdaki hangisi kara harekatı düzenleyerek mihver ülkeler tarafından işgale uğramamıştır? Dikkat edin, kara harekatı diyoruz. Çareciler çakal olur. O yüzden dikkat edeceksin kelime oyunlarına. Bir kere arkadaşlar Fransa'yı Arden'den işini bitirdiler. Arden ormanları vardı ya, panzerlerle daldılar. Burada kara harekatı var. Peki Polonya direkt abi. Önce Ruslarla sağ sol anlaştılar. Bir yarısını ben alacağım, yarısını sen alacağım diye. Sonra Polonya'ya daldılar. Hatta burada dedim ya, bu eski sosyalistler atlara binip süvari şeklinde tanklara saldırmışlar ya lan. 3 saniye falan sürmüştür herhalde. <laughs> Ama Polonya direkt kara harekatı. Sovyet Rusya, Barbarossa. Şeyden de girdiler, havadan da geldiler ama 30 bin tanktan bahsediyoruz arkadaşlar. Filipinler. Filipinler dediğiniz Japonya tarafından işgal ediliyor. 41-42'de ABD savunuyor burayı. Deniz yoluyla abi. Önce deniz yoluyla çıkartma yapılıyor, sonra kara. Doğru mu? Pasifik cephesinde bu Filipinler. Abi İngiltere'ye hayatta ada devletini öyle kolay işgal edemez. Japonya hiç işgal oldu mu mesela?
Britanya, İngiltere. Yok öyle büyük bir devasa bir şeyin olacak. Uluslararası filon olacak ki öyle gireceğim. Ondan sonra içeride ilerleyeceğim. O yüzden İngiltere'ye baktı ki olmayacak bu iş. Ne yapmaya başladı? Bombalama, uçaklar, hava harekatı. Neydi buradaki şeyin ismi? Kartal hücumu, değil mi? Havada kapıştılar abi, büyük bir ton uçak birbiriyle. Bir de ne yapmış biliyor musun? B-20 idi galiba. O bombalar yapıyor. Bomba gidiyor İngiltere'ye, atıyorum Londra'ya. Benzini bitiyor. Yakıtı bittiği anda nereye düştüğü belli değil. 5 yıl boyunca böyle bombaladılar İngiltere'yi. Ele geçiremedi abi. Kara harekatı nasıl yapacaksın? Ada devleti. Japonya 1941 yılının sonlarına doğru ABD'ye saldırı planına verilen isim bence hemen çıkartırsınız. Nedir? Filmi yapıldı. Çok görkemli filmdir, izleyin ha. O İkinci Dünya Savaşı'nın esasından çok acayip filmler yaptılar ya. Arkadaşlar bir kere Barbaros Harekatı'nı söyledim ben size. Neydi? 41'de. 22 Haziran 41'de başlıyor. Almanya'nın Sovyet Rusya Harekatı. Defalarca söyledim geçiyorum. Maginot hattı defalarca söyledim. Yine tekrarlayayım. Fransa ile Almanya arasındaki Fransa, yani Almanya Fransa'ya saldırmasın diye yapılan tünellerle yapılan hat. 450 kilometreden bahsediyoruz. Normandiya çıkarması 44. Neydi Normandiya çıkarması? Ben de bilmem neydi. Neydi? Müttefik kuvvetlerin Fransa'nın kuzeyinden Almanları batıdan sıkıştırmak için yaptıkları harekat. Dünyanın herhalde en büyük amfibi harekatı değil mi? 1000 tane gemiden bahsediliyor abi. Leyte, bak buralarda belki sıkıntı yaşayabilirsiniz. Leyte ne biliyor musun? Bu da Filipinler'de. 20 Ekim 1944 ile 31 Aralık 1944 Pasifik Savaşları. Savaşın en büyük yani deniz savaşı olarak geçer. Yani tarihte görülen Leyte Savaşları son büyük deniz saldırısı aynı zamanda. Yani Japonlarla ilgili. Peki sonuç, müttefikler Aralık'ta organize Japon, yani dünyanın ne diyelim aslında savaşın sona erdiğini Leyte Savaşları'yla Japon askerlerinin yenildiğini söylüyor. Yani Japonya'nın yenildiğini kısaca. Leyte Savaşları Pasifik'te. Abi biz bak ne istiyoruz biliyor musunuz? ABD de savaşa girsin. ABD'ye saldırı planı. Yani Pasifik'te bir kuvvet daha girecektir savaşa. O da tabii ki Pearl Harbor baskını. Filmi var, izleyin dedim. Arkadaşlar 7 Aralık 1941 Pasifik'te ve Uzak Doğu'da kendi varlığını tehdit olarak görüyor Amerikalıları. Adamlar haklı. Bunun dibine kadar gelmişsin lan, bir sürü adayı almışsın değil mi? Ve ne oluyor abi? Bir baskın yapıyorlar abi. Böylece ABD-Japon savaşı başlamış oluyor. Ve ABD'de kimler tarafında savaşa giriyor resmi olarak? Müttefikler. Zaten bundan önce destek oluyordu müttefiklere. Şimdi tam artık direkt silahla. İkinci Dünya Savaşı'nda Türkiye aşağıdaki alan hangisinin diğerlerine göre daha olumsuz etkilenmiştir? Ne olabilir? Bir kere seferberlik ilan ettik abi. Bir sürü değil mi?
İnsan asker alındı, tamam. Siyasi olarak çok böyle İsmet Paşa var. Peki kültürel alanda var mı? He? Köy enstitüleri falan açılıyor abi. En fazla yatırımı nerede yapıyoruz biz? Neye yatırıyoruz? Yapıyoruz? Eğitime. Bu olmaz. Din. Dinde öyle bir şey olabilir mi lan? Dinde hani kafir olurlar, mafir olurlar olay mı var? Ekonomi, acı ekonomi herkesi perişan etti la. Ekmeğin karneye bağlanması, varlık vergisi, he? Toprak Mahsulleri Ofisi vergisi, milli korunma kanunları ne için yapıyor? Kemerleri sıkacağın savaş var çünkü. Geç. Almanya'da Nazi Partisi iktidara geldikten sonra faaliyetlerinden hangilerine yönelmiştir? Hemen halledelim. Tüm işletmeler devlet tekeline alındı. Master degree. Abi bunlara bakma sen, faşist ama nasyonel sosyalist. Başlangıçta işçi sınıfı falan diyor, biliyor musun Hitler? Ha, yumruk mumruk kaldırıyorlar, sol yumruk falan. Onları da tuzağa çekecek. Sendikal hareketlere destek mi? Destek olunması. Pia köstek. Sendikal hareketlerin işini bitiriyorlar. Zaten komünizme karşı kurulmuş. Çok partili hayat. Direkt abi parlamento yakıyor herifler, biliyor musun? Çok partili hayat gitti. Parlamento yakıp komünistler yaktı dediler. Ya hep böyle yapıyorlar zaten. Kendi yaptıkları her şeyi karşı taraf yapıyormuş gibi gösteriyorlar. Tüm işletmeler devlet tekeline alındı. Hangilerine yöneldi o zaman abi? Nasyonel Sosyalist Parti. He? Nasyonel Sosyalist Faşizm. Devletçilik, katı devletçiliği uygular abi. Master degree sadece komünistler yapmaz bunu. Sendikal harekete destek olunmadı. Çok partili hayata son verildi. Ha dur bir dakika. Hangilerine yönelmiştir diyor. Çok partili hayatı son verdik dedik ya lan, niye almadık o zaman? 1 ve 3'tür cevap. Geçelim 11. İkinci Dünya Savaşı esnasında Führer, Führer diyorum. Adam dünyanın en gerizekalı lafını söylüyor. Bir hareketler yapıyor o lafları söylerken sanırsın. Karşında Franz Kafka sana felsefe anlatıyor falan. Karl Marx'tan inciler dinliyor. Adam manyak. Yahudiler niye öldürülmelidir? Çünkü ıspanak yapıyorlar falan diye. Manyak işte. Millet de alışıyor ya. İkinci Dünya Savaşı esnasında Hitler Fransa'yı işgal edip bölgede kendine bağlı Vichy. Duydun mu bu hükümeti? Satılmış Vichy. Uuu. Arkadaşlar çok Fransızlar çok acayip şeyler yaşadılar. Bu hükümetin liderini sordum. Kazık bir soru. Bu herif eski Mareşal Verdun Savaşı falan. Oralarda kahraman abi. Kahraman. Ama İkinci Dünya Savaşı'nda Hitler'e sattı ya ülkesini. Bir kere Reynald olmaz. İkinci Dünya Savaşı sırasında yani savaşında başbakan. Yani Mart 1940 gibi geliyor. 16 Haziran'da falan istifa ediyor. Savaş boyu da esir bu. Çünkü Almanların kurmaya çalıştığı şu Vichy hükümetine karşı. Ben diyor satmam diyor. Ben vatanperver bir adam yani. Peki burada arkadaşlar De Gaulle. De Gaulle duydun mu? Tankçı subayı. Bak Fransız asker ve siyasetçidir. Arkadaşlar zırhlı savaş teorileri var bu adamın. Ve ne yapıyor biliyor musunuz? Fransa işgal edildiğinde bu İngiltere'den içerideki bu şeyleri gerilla savaşı verenleri kontrol ediyor. Yani onları yönlendiriyor Almanlara karşı. Ve bunların içerisinde 13. Alfonso 1886-1931'deki İspanya'daki kral bu. Alakası yok. Jacques Chirac. Kim bu? 1995 ile 2007 Cumhurbaşkanı lan.
Küreselleşme de bu da. Arkadaşlar çok fena. Şu herif. Petain, Petain. Duydun mu bu herifi? Petain. Vichy hükümetinin başındaki satılmış ama başlangıçta nasıl biliyor musunuz mu? O şeyde işte Birinci Dünya Savaşı'nda falan kahramanla bir de bu. Vichy hükümetinin başına getirsen bunu. Ölümüne yakın böyle hapishanede dansöz kızlar koyuyormuş, halüsinasyon koyuyormuş. Orduları yönetiyormuş hapishanenin içinde. Halüsinasyon işte. Allah düşürmeye korusun. Yaşlılık kötü bir sanat. Aşağıdakilerden hangisi 2. Dünya Savaşı'nın sonuçlarından biri değildir? Hemen bağlı. Atom bombasıyla dünya artık nükleer çağa master degree buna yapıştırmışsınızdır. Nagasaki, Hiroşima. Arkadaşlar bomba düştüğünde var ya 30 kilometre kare alan içerisinde tek bir kemiğe rastlanmamış. İnsanlar buharlaşmışlar. ABD, Çin, İngiltere, Fransa ve SCB öncülüğünde BM kuruldu. Bunların veto hakları vardı hatırla, 5 büyükler. Değil mi? Bir soru yapmıştım da Japonya koymuştum. Sakın Japonya'da öyle veto hakkı falan yok. Komünizm ideolojisi büyük yıkıma mı uğradı? Sovyetler bir güçlü çıkıyor 2. Dünya Savaşı'nın sonunda. La oğlum 20 milyon insanını kaybetti ama var ya 2. Dünya Savaşı'nda süper güç olarak çıkacak. Almanya Doğu ve Federal Almanya olarak ikiye ayrıldı. Master Degree. Bir de Berlin'den duvarı çektiler hacı. Heh. Almanya Doğusu Sovyetlerin egemenliğinde sosyalist, batısı kapitalistlerin serbest piyasa ekonomisi. Sıcak savaş yerine soğuk savaşa Master Degree. ABD ile kim arasındaydı bu? İngiltere. ABD ile Sovyetler arasındaydı. Abi o zaman hangisi değil? Komünizm ideolojisi büyük yıkıma uğramadı. Hele 2. Dünya Savaşı sonunda pek çok ülke, Doğu Avrupa ülkeleri komünizm ideolojisini benimsedi. Arkadaşlar bir 12'li daha bitirdik. Kendinize iyi bakmadan önce fakir hocanıza destek şart. Lütfen kanalımıza abone olunuz. Lütfen elinizi korkak alıştırmayınız. Bandağınızı beğenilere çöldürü çöldürü veriniz. Bir de videolara bodozlama girmeyiniz. Ne yapınız? Ben de bilmiyorum ne yapınız. Oynatma listelerinden dalınız. Orada paket paket hepsini böyle düzenli bir şekilde göreceksiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere efendim.